Pazartesiden itibaren kredi kartlarında bir uygulama başlayacak. Bunu gidin bankanızdan öğrenin lütfen. Bugün yarın size mesajlar gelebilir. Limit düşürme. Evet, kredi kartınızın limiti 50 bin lira diyelim. Bundan böyle kazancınız bir taraftan hesap edilecek, bakılacak kazancınıza. Kazancınız ne kadarsa limitiniz de onun uygun gördüğü kadar olacak. Ve önümüzdeki süreçte limitleriniz, kredi kartı limitleriniz düşerse hazırlıklı olun buna. Bu düzenleme, bunu da işte dün okumuştum. Bu düzenleme hayata geçirilecek deniyordu. Önümüzdeki pazartesiden itibaren bu pazartesiyle birlikte bunun uygulanacağı söyleniyor. Yani değişmeyebilir kazancına göre ama bankadan şöyle bir şey gelecek olursa, talimat size veya mesaj gelecek olursa kredi kartı limitinizi kontrol edin, düşürüldü. Bunun bir sebebi var. Neden? Sizin gelir durumunuza göre bir yeniden belirlenme, yeniden kredi kartı limiti belirleme sürecine girebilirsiniz. Bir öğrenin isterseniz bankanızla da konuşabilirsiniz. Banka demişken dün Akbank ya çok enteresandı. Bu Akbank'ın teknik altyapısında sıkıntılar var gibi görünüyor gördüğüm, anladığım kadarıyla. Yani bir anda Akbank yine sosyal medyanın gündemindeydi. Mobil bankacılığında Akbank'ın sıkıntılı olduğu söyleniyordu. Ben Akbank'ta çalışan bir insan değilim. Ama çok mağduriyetler vardı sosyal medyada. İşte paralar farklı kişilere gitmiş, ne bileyim kredi kullanılmış hesaplardan, yani not aldım hatta adlarına kredi çekilmiş filan gibilerinden ve bazı sorunlar yaşandığı söyleniyordu. Şu anda düzeldi mi bilmiyorum. Ama orada da Akbank müşterisiyseniz bir hesabınızı da kontrol etmekte fayda var. Akbank yetkilileri kamuyu bilgilendirmek arzu ederseniz yani bizlere ulaşabilirsiniz. Buradan hem sosyal medyamızdan hem de buralardan insanların en azından endişeleri varsa bunu gidermiş olursunuz. Harcamalar azalır böyle. Zaten Nermin Hanım harcamaları azaltmak istiyorlar. Ekonomiyi soğutmak istiyorlar. Talebi düşürmek istiyorlar ki enflasyonu kontrol edebilmek için yapmak istedikleri de bu. Evet, şimdi geldik iPhone kuyruğu, kent lokantaları kuyruğu dedikten sonra işte bakın bir tarafta insanların geçim derdi. Diğer tarafta yani iPhone alacak kadar 120 bin lira bir parayı bir telefona şuna verebilecek kapasitede olması. Bunu borçla mı harçla mı? Borç yiğidin kamçısıdır. Kendi yiyen kendi cebinden yer. Ama böyle bir tutarsızlıklarla dolu bir ülkeyiz. Bir de tabii tutarsızlık dediğimiz zaman tutarsız olan sektörlerden biri de eğitim. Aslında eğitim çok çok önemli. Dün Sözcü Ana Haber'de bir konuşmayı verdim size. Bir telefonun bir ucunda veli, diğer ucunda bir yurt. Yurtta bir görevli.
Ve Anadolu'da bir yer, bir oğlunu üniversite için kazanmış, yurda yerleştirmeye çalışıyor. Bütün yurtlar biliyorsunuz Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın kontrolü ve denetimi altında. Baba karşı tarafla konuşuyor. İşte diyor ya nedir paranız? 17 bin lira diyor. Ya burası bir cemaat yurdu, tarikat yurdu falan değil değil mi diyor. Ya diyor beyefendi diyor yani bize diyor toplumda diyor Süleymancılar derler diyor. Biz böyle bir yurtuz diyor. Ha diyor peki ne yapıyorsunuz siz orada diyor. Yani bizim sizden diyor oğlunuz geldiğinde sadece paraya biz bakmıyoruz diyor. İki şey daha istiyoruz diyor. Nedir o? Bir tanesi işte bir saat her gün Kur'an-ı Kerim. İkincisi de bizimle 5 vakit namaz kılacak. Böyle bir isteği var. Yani sana ne be arkadaş? Dün ekranda söyledim, şimdi de söylüyorum. Sana ne? Yani sen yurtlar mıdır dini bilginin verileceği yer? Yurtlar mıdır çocuklara 5 vakit namaz kıl, kılma denilecek yer? İster kılar, ister kılmaz. Sen neden zorluyorsun ki? Ha, gelecek çocuk belki sadece o yurtta kalabilmek için yapabilecek başka da bir şey yok. Sadece işte formaliteden Kur'an-ı Kerim dersine katılacak. Ne dersi yani? İşte oradaki dini oturuma, sohbete katılacak. Veya ne bileyim istemeden, istemeyerek namaza duracak. Onu da secdeye duracak. Onu da bilmiyoruz. Yani böyle insanları zorlayarak ya diyor siz tarikat falan değilsiniz. Yok bize diyor toplumda diyor şey derler diyor, Süleymancılar derler diyor. Şimdi geçtiğimiz günlerde Milli Eğitim Bakanı'nın bir sözü vardı. Biz onlara tarikat demiyoruz, sivil toplum kuruluşu. Senin Milli Eğitim Bakanı böyle düşünüyorsa zaten bu adam da kendini öyle tanıtır. Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın da kontrolü altında bu. Yani düşünsenize çocuklar kime emanet? Devlete emanet değil. Orada kim hangi sıfatla Kur'an-ı Kerim dersi verecek? Belki çocukların kafalarını orada, zihinlerini orada zehirleyecekler. Belki FETÖ gibi bir altyapı oluşturmaya çalışıyorlar. Veya gelecekler işte orada devleti kötüleyecekler. Orada işte sızma nasıl olabilir? Veya işte alternatif bir yönetim şekli nasıl olabilir? Bunu çocukların kafasına veya bizim manevi değerlerimize, milli değerlerimizi orada aşağılayıcı bir şekilde çocukların kafasına belki sokacaklar, sokmaya çalışacaklar. Bir de herkes inanmak zorunda mı arkadaş ya? Herkes senin gibi inanmak zorunda mı? Tamam, ülkenin %99'u Müslüman olabilir. Ama herkes senin kadar inanmak zorunda mı? Senin kadar dini koyu yaşamak zorunda mı? Benim dinim bana ait arkadaş. Elhamdülillah Müslüman. Sen bana karışma. Sen ne yapmak istiyorsan yap. İstersen 5 vakit değil 50 vakit namaz kıl. Sabahtan akşama kadar Kur'an-ı Kerim oku. Ya aynen ya, aynen. Ahmet de oradan şey diyor. Yani arkadaş sen kimin adına konuşuyorsun diyor. Ve bakın hangi sıfatla çocuklara ders verecek ki? Onun okulları var zaten. İlahiyat fakülteleri var, İmam Hatip liseleri var vesaire. Yani size ne oluyor orada? Kim verecek? Dersi kim verecek? Pedagojik bir eğitim almış kişi mi veriyor? Öyle gelecek konuşacak. Alim. İşte bizim hoca geliyor. İşte o hoca gelecek orada konuşacak. Veya hocanın müritleri gelecek orada konuşacak. Başka da bir şey yapmayacaklar.